Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Cumartesi tahminleriyle bir aradayız. Evet, merhaba Bari, nasılsın?
Merhabalar Keşkoyun, gayet iyiyim. Güzel bir cumartesi bülteni var. Hafta içi de çok yoğun geçti. Şampiyonlar Ligi maçları, konferans, UEFA ligleri gayet güzeldi. Özellikle Perşembe günü videomuzda önerdiğimiz kombinde e, kazanmış olduğu üç tane iki buçuk üstü beklediğimiz karşılaşma vardı. Freiburg, e, Olympiakos, Beşiktaş Kulüp Brugge ve e, Marsilya Ajax mücadele. üç maçtan iki buçuk üstü videoda da söylemiştik. iki buçuk üstler bize güzel kazandırdı. Korner beklediğimiz Atalanta maçında gerekli kornerler çıkmadı. Maç biraz kilitlendi. Sürpriz tahminimiz de başka maçıydı. West Ham doksanda bir sıfır yaparak maçı kazandı. Yani kombinemiz kazandı. Diğer maçlardan candan e, kazanmış olduk. Şampiyonlar Ligi'nde de gayet güzel sürprizleri söylemiştik. Atletico Madrid takım bir buçuk üstüne gitmiştik. Bir önceki gün e, Sevilla'nın takım bir buçuk üstüne gitmiştik. Galatasaray analizlerimiz de gayet güzeldi. Başarılıydı. Paris maçında iki buçuk üstüne gitmiştik. Son dakika bir buçuk üstünden candan çok güzel kazandık ama Paris maçı çok inanılmaz goller kaçtı. O goller, yani kaçan gollere yapacak bir şeyimiz yok. Yine güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bu bültende de cumartesi güzel, keyifli cumartesi günün en çok takip edecek maçlara, e, maçlarını seçmeye çalıştım. Her zaman bu tarz maçları seçmeye çalışıyorum. Çünkü bu tarz maçları benim açımdan e, takip etmek, bunlara en azından bahis oynamak daha bilindik takımlara benim için e, daha keyifli oluyor. İzlemesi de daha keyifli. Umarım kombine tercihlerimize başarılı olur. Arkadaşlarımızdan bu konuda destekleri bekliyoruz. Güzel gidiyoruz. Hep birlikte e, kazanmaya devam diyorum.
Evet arkadaşlar, sizler de kazanmak istiyorsanız Telegram grubumuza da davetlisiniz. Sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp ücretsiz olan Telegram grubumuza katılabilirsiniz. İlk maçımıza geçelim o zaman. Beğeniler de yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Beğenmeyen kimse kalmasın arkadaşlar. İlk maçımız Mönchengladbach Hoffenheim mücadelesi. Nasıl bir maç bekliyorsun Mario?
Enteresan bir maç olacağını düşünüyorum. Yani her iki takım da takip ettiğimiz takımların başında geliyor. Özellikle Hoffenheim'i zaten her hafta neredeyse hem canlı hem maç önü olarak değerlendiriyoruz. Mönchengladbach'ı da geçen hafta değerlendirmiştik. Arkadaşlarımız hatırlayacak. Dortmund mücadelesinde ilk yarı bir buçuk üstüne gitmiştik. Hatta Gladbach'ın ilk yarı erken bir gol atabileceğini de söylemiştim. Orada da öne geçmişlerdi. iki sıfır, sonra dört iki maçı kaybettiler. Yani Gladbach bu sene öne geçip de herhalde en fazla puan kaybeden takımların başında geliyor. Bu maçta bir senaryo aslında bir senaryo çizmemiz gerekiyor. O da yani Hoffenheim'in ilk golü atması halinde e, Mönchengladbach daha fazla açılacaktır. O zaman maç daha keyifli, gollü geçebilir. Çünkü Hoffenheim bazen geri düştüğü zaman maçlarda dönmekte sıkıntı yaşayabilen bir takım. En azından beraberliği sağlasa dahi e, ikinci golü, üçüncü golü atmakta zorlanan bir takım. Çünkü sistemi gereği kontrataklarda çok etkili olan bir takım. Hoffenheim takımı sezon başından beri herhalde bir beş altı maçını doksan dakika izledim. İzlediğim kadarıyla e, bu analizleri yapıyorum. E, dediğim gibi burada Hoffenheim'in öne geçeceğini düşünüyorum. E, ilk yarı erken bir gol gelebilir. İlk yarı bir buçuk üstün arkadaşlarımız yine ilk gol gelmesi halinde takip edebilirler ama ben güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Bu maçta en az dört tane gol çıkacağını düşündüğüm için üç buçuk üstünü önereceğim. Çünkü iki buçuk üstüne çok fazla bir oranı yok en azından Türkiye'de dinleyen arkadaşlarımız için ama Avrupa'dan dinleyen arkadaşlarımız iki buçuk üstünü alabilirler. Maçta en az üç gol çıkacaktır. Canlıdan da Türkiye'den dinleyen arkadaşlarımız iki buçuk üstünü takip edebilir. Oran verirse değerlendirebilirler. Ama ben maçta en az dört gol çıkacağını düşünüyorum. Umarım başarılı bir şekilde sonuçlanır. Bence Almanya Ligi'nde yani beklentiler doğrultusunda bir terslik olmazsa eğer e, bu bültende en güzel geçecek karşılaşma Gladbach Hoffenheim maçı olarak duruyor.
Evet, gollü bir karşılaşma bekliyoruz. üç buçuk üst tercihine gittik arkadaşlar bu maçın. İkinci karşılaşmamız Arsenal Wolverhampton. Arsenal geçen sene e, uzun bir süre lider götürmüştü Premier Lig'e ama şampiyonluğu City kazanmıştı. E, geçen haftada liderliği aldılar tekrardan. Sen nasıl bir maç bekliyorsun Barrio bugün?
Arsenal ritmini buldu. Özellikle kendi sahasında güzel gollü galibiyetler atıyor, e, alıyor. Bir, birinci gol attıktan sonra iki üçü de atabilen takım tabii Wolverhampton takımını da biz takip ediyoruz. Geçtiğimiz senelerde anlatıyorduk. Videolarda da arkadaşlarımız hatırlayacaklar. Sürekli dinleyen arkadaşlarım için söylüyorum. Defansif bir takımdı ama bu sene ofans gücü de gerçekten iyi. Defansı da eskisi kadar güçlü değiller. E, o yüzden burada Arsenal'in mutlaka maçta en az iki gol, üç gol atmasını bekliyorum ama Wolverhampton'da karşılık bence verecektir. Hani belki üç sıfırdan sonra belki üç bir falan tarzında bir e, senaryo olabilir. O yüzden bu maçta ben maç geneli iki buçuk üstüne gittim. Bu da güzel bir karşılaşma. Her iki takımın da hücum güçleri iyi. Arsenal son Şampiyonlar Ligi maçında kendi sahasında aslında çok da kasmadan, yani yorgunluk anlamında altı gol attı Lens takımına, Fransız takımına. Ondan önce de kendi sahasında iyi performansı var. Dediğim gibi e, Premier Lig'de de liderliği aldı. Bu haftalarda Arsenal biraz daha böyle güvenilir bir takım. Sezon sonlarına getiremese dahi bu haftalarda şimdi liderliği de almışken City'nin önünde yine kendi sahasında e, iyi bir futbol oynayacağını düşünüyorum. Wolverhampton'da dediğim gibi e, hücumda iyi bir takım, defansı kötü, bol gollü bir karşılaşma olacaktır. iki buçuk üstünde ideal oranları var. Ben iki buçuk üstünü tercih ettim. Arkadaşlarımız da dilerlerse bunu kombinlere ekleyebilirler.
Evet, iki buçuk üst gol beklentimiz var arkadaşlar. Hem fikirseniz değerlendirebilirsiniz. Bir diğer maçımız Pendik Spor Galatasaray. Avrupa yorgunu Galatasaray Pendik'te sürpriz çıkartır mı ya da rahat mı kazanır? Ne düşünüyorsun Barrio?
Yani Galatasaray tabii ki de Avrupa yorgunu. Avrupa dönüşü e, bazı maçlarda sıkıntı yaşadığını da gördük. Hatay maçı vardı. Ondan önceki maçları kazanmıştı Galatasaray ama sürekli deplasmana gidiyorlar ama bu maçta yine hafta içi de kendi sahasında oynadığı için ve Pendikspor'da İstanbul takımı olduğu için çok fazla bir yolculuk, yani yorgunluk anlamında olmayacak. Diğer deplasmanlara mesela Rize'ye gitmişti, Antalya'ya gitmişti, Mersin'e gitmişti Hatay maçı için. Sürekli bir yolculuk hali vardı. Bu maçta e, bir yolculuk yapmayacak Galatasaray. O yüzden yine as oyuncuların oynayacağını düşünüyorum. Ligde de şampiyonluk yarışta çok e, keyifli bir şekilde devam ediyor. Fenerbahçe ve Galatasaray gayet güzel bir şekilde ilerliyorlar. Pendikspor tabii aslında iyi bir takım. Yani kendisi aslında E, tabii taraftar gücü fazla olmasa da enteresan bir statta oynuyorlar. Küçük bir statta balkondan falan böyle millet izliyor maçı. E, Fenerbahçe maçı da o şekilde gelişmişti. Fenerbahçe beş sıfır kazanmıştı bu sahada. Çok da aslında zorlanmamıştı. Pendikspor tabii o maçta öne geçmişti. İptal olmuştu golleri vesaire. Ama Fenerbahçe aslında çok kendini yormadan beş sıfır kazanmıştı. O maç biraz daha bu Galatasaray maçına referans olacaktır diye düşünüyorum Galatasaray açısından. E, Galatasaray'ın da zorlanmadan bu maçta en az iki gol, üç gol atmasını bekliyorum. Pendikspor da bence bir gol atacaktır. O yüzden bu maçta e, iki buçuk üstünün yanında Galatasaray galibiyetini de ben önereceğim. Yani burada Pendikspor Galatasaray maçında bizim tercihimiz Galatasaray kazanır. Yani maç sonu iki ve iki buçuk üstü isteyen arkadaşlar bunu değerlendirebilirler.
Evet, hem Galatasaray galibiyeti hem de maç genelinde iki buçuk üst tercihine gittik arkadaşlar. Bu ikisini birlikte değerlendirebilirsiniz. Güzel de oranı var. Bir diğer karşılaşmamız Magdeburg Kaiserslautern karşılaşması. Her iki takım da gol yiyip gol atan takımlar. Sen nasıl maç bekliyorsun bari?
Yine enteresan maç olacak. Yani geçtiğimiz hafta cumartesi günü sanırım Şalke, e, Schalke maçıydı. Yanlış hatırlamıyorsam yine Almanya ikiden bir tercihimiz vardı. Enteresan maç bekliyorduk. O maç çok enteresandı. İlk yarı üç gol falan çıkabilir diye analizini yapmıştık. İlk yarı üç dört gol olmuştu. Yine o tarz maç olabileceğini düşünüyorum. Magdeburg e, kendi sahasında çok fazla gol atan bir takım. E, Kaiserslautern de deplasmanlarda son haftalarda çok formsuz. Bu maçta mutlaka iki takım da galibiyet için en az iki gol atması gerektiğini e, düşünüyorum. Böyle çok gittili geldili bir maç olacaktır. Tempolu maç olacaktır. Cumartesi günü geç saatte oynanıyor yirmi iki otuzda. Ama ben e, keyifli maç bekliyorum. Burada da benim tercihim e, iki buçuk üst oldu. Takımların karşılıklı gollerle en az bu maçta üç gol çıkaracağını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlarımız burada iki buçuk üstünü e, kombinlerde değerlendirebilirler.
Evet, iki buçuk üst e, gol tercihine gittik arkadaşlar. Gollü bir karşılaşma bekliyoruz. Bir diğer maçımız Milan Frosinone karşılaşması. Milan hafta içi Dortmund'a yenildi. E, ligde ise zirveden kopmak istemeyecektir. Kazanmak istediği bir maç. Sen nasıl bir oyun bekliyorsun?
Yani e, Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund maçı onlar için biraz üzücü oldu. Yani dönebilirlerdi, sonrasında Dortmund üç bir falan yaptı. E, kendi liginde, yani İtalya liginde Milan takımı aslında galibiyetler alıyor kendisi aslında ama gol atma yönünden biraz sıkıntı yaşayabilen bir takım. E, Frosinone ise İtalya Ligi'nin golcü takımlarından bir tanesi. En azından maçları genel toplama baktığımız zaman gol açısından güzel, keyifli geçiyor. Özellikle deplasman maçlarında e, iyi oynayan, yani çok gol yiyen, gol de atabilen bir takım. Yani hücumu düşünüyorlar. Geri düştükten sonra zaten defansif olarak iyi bir takım değil. O yüzden hücumu düşünen, gol atmayı düşünen bir takım. Bu maçta şöyle bir senaryoya gittim. Yani İtalya Ligi'ni aslında çok e, videolarda almıyorum ama Frosinone erken bir gol atarsa böyle sürpriz bir gol, Milan Şampiyonlar Ligi dönüşü falan bir hani konsantre eksikliği de olabilir diye düşündüğüm için Frosinone atacağı erken bir gol maçı iki buçuk üste taşıyabilir diye düşündüm. Milan mutlaka kendi liginde bu maçı da kendi sahasında kaybetmek istemeyecektir. Sonrasında iki gol atma ihtimali de çok yüksek Milan'ın. O yüzden ben maçta iki buçuk üstünü tercih ettim. İsteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilirler.
Evet, gollü bir karşılaşma olarak öne çıkardığımız iki buçuk üst tercihine gittiğimiz bir karşılaşma arkadaşlar. Son karşılaşmamız Newcastle United Manchester United karşılaşması. Her iki takım da Avrupa'da beraberlikle döndü bugün liglerine. E, gollü beraberlikler aldılar. Sen nasıl bir maç bekliyorsun Premier Lig'de?
Evet, yani çok keyifli o geçecek bir karşılaşma olarak duruyor. Çünkü her iki takımın maçlarını çok yakından bir şekilde takip ediyoruz. Tabii ki de Newcastle hafta içi e, biraz da artık yani yardımla kalesinde sadece bir gol gördü Paris maçında. Çok inanılmaz goller kaçırmıştı Paris takımı. Manchester takımı zaten yayında da takip ettik. Galatasaray karşısında öne geçseler dahi iki defa hem iki sıfır hem üç bir olarak sonrasında Galatasaray iyi bir dönüş yaptı. E, yorgunluk mutlaka etkileyecektir ama iki takım arası e, için de lig açısından da çok kritik bir karşılaşma. Puan tablosunda da altlı üstü yer alıyorlar. E, Manchester deplasman maçlarında kazandığı zaman genelde böyle bir sıfır bitirmeyi seviyor ama Newcastle kendi sahasında iyi bir takım. Büyük maçlarda gayet iyi bir şekilde oynuyor. Yani kendi sahasında Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund mağlubiyeti var. Ondan önce e, Liverpool mağlubiyeti vardı ligde. Yine güzel, keyifli bir maçtı. O maçta video almıştık. City'yi yendiler. Paris'i e, Paris maçı vardı Şampiyonlar Ligi'nde. Kendi sahasında oynadığı maçı dört bir kazandı. Bir önceki hafta Chelsea'yi dört bir mağlup ettiler. Arsenal'de mağlup etmiş bir takım. Yani kendi sahası Newcastle için bir kale olarak duruyor. Ama burada Manchester'ın da e, defansif sahaları çok fazla. Newcastle'ın eksikleri olsa da biz her hafta neredeyse Newcastle'da hala takibe devam ediyoruz. O yüzden bence güzel, keyifli bir karşılaşma olacaktır. Çok enteresan, böyle kaos dolu bir maç bekliyorum. E, burada da benim tercihim iki buçuk üst oldu. İsteyen arkadaşlarımız karşılıklı gol varı da değerlendirebilirler. E, şunu da ekleyeyim, maç saatleri arasında aslında böyle videoyu ikiye de bölebilir arkadaşlarımız. Çünkü e, Mönchengladbach Hoffenheim maçı erken bir saatte, Arsenal ve Galatasaray maçları da arasında sadece bir saat var. Bu hani bir, biraz daha gündüz kuşağı. E, diğer son söylediğimiz üç maç, yani Magdeburg maçı, Milan maçı ve Newcastle maçı geç saatte oynanacak maçlar. Bunların arasından ikili üçlü kombin yapabilir arkadaşlarımız. E, Newcastle maçına şunu da ekleyeyim. En az dokuz kornerde bekliyorum. Onu da arkadaşlarımız takip edebilir. Dediğim gibi hem gündüz maçları hem akşam maçları. Umarım hepsi başarılı bir şekilde sonuçlanır. E, hepimize bol şanslar.
Evet, gerçekten çok güzel enine boyuna inceledik maçlar arkadaşlar. Son maçımızda da yine gollü bir karşılaşma olarak öne çıkardığımız bir maç. iki buçuk üst tercihine gittik. Bu maçların hepsini bir anda tavsiye etmiyoruz zaten. Saatler itibariyle de böyle ikili olarak ya da üçlü olarak değerlendirebilirsiniz. Emeğine sağlık Barrio.
Teşekkürler Keşko'nun, senin de emeğine sağlık. Güzel maçlar. Dediğim gibi ben hafta sonu izleyebileceğim maçlara analizleri yapıyorum. E, Major Liglerdeki maçları takip etmek benim açımdan daha keyifli. Bahis konusunda da geliyor çoğunlukla. Bazen gelmediği de oluyor. Top girmiyor vesaire ama e, burada güzel maçlar analiz ediyoruz. O yüzden arkadaşlarımızdan destekleri bekliyoruz. Vakit ayırıyoruz. Canlı yayınlar yapıyoruz. Hafta sonunda canlı yayın, yayınlarımız canlı canlı Cash kanalında devam edecek. Cumartesi günü bu maçlar denk geldiği sürece canlı yayına da bahislerimiz bu maçlara olacak. E, hepimize bol şanslar. Dinleyen herkese teşekkür ederim.
Teşekkürler Varyo. Evet arkadaşlar, Telegram kanalımızda da bahislerimiz devam edecek. Ayrıca cumartesi günü de Galatasaray maç saat saat on dokuz sıfır sıfır itibariyle de YouTube'da canlı yayınımız olacak. Hepinizi bekliyoruz. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.